Merhaba sevgili dostlar. 2025 sezonunda yine Argos Dalış Merkezi'nde dalışlarımızın çoğunu tamamladık. Artık sezonun sonuna da yavaş yavaş geliyoruz. Bugün günlerden salı. Burası oldukça sakin. Dün oldukça yoğunduk. Hafta içi hazır baş başa kalmışken dedik ki Saros Körfezi'nin İbrice Limanı'nın en nadir olan yerine gidelim. Oraya dalış yapalım. O bölgeyi de size gösterelim. Nereye dalışa gideceğimizi merak ediyorsunuz. Ben de sadece bir kere gidebildim. Buradaki dalış yapan hiç kimse de daha önce oraya gitmedi. Asker Taşı'ndan bahsediyorum. Asker Taşı gerçekten çok acayip bir bölge. Birazdan Ömer Hocam zaten gidecek, bize briefingi verecek. Biz de bizim arkadaşlarla beraber hep birlikte hem kendimize anı biriktireceğiz. Çünkü artık burada da yaprak dökümü başlamaya başlayacak. Artık bizim aslan asistanların okulları açılmaya başlayacak. Onlar okullara dönecekler. Ufak ufak havanın soğumasıyla da buradaki dalış sezonuna yavaş yavaş kapanacak. Ondan sonra dünyanın ve Türkiye'nin farklı yerlerinde dalışlara devam edeceğiz tabii ki ama en azından Saros Körfezi'ndeki dalışlarımız artık yavaş yavaş son bulacak. Şimdi Asker Taşı nasıl bir yer? Gerçekten çok enteresan bir yer. Siz de görüntüleri göreceksiniz. Böyle adam boyunda sarmaşıklar var. Kocaman kocaman sinerikler var. Kocaman eşkinalar var. Gideceğiz, bakacağız ne görebileceğiz. Suyun durumu nasıl, açık mı kapalı mı, nedir, ne durumdadır. Gideceğiz, görüntülemeye çalışacağız. Hem size Asker Taşı'nı tanıtacağız hem de kendimize anı biriktireceğiz. Birazdan başlıyoruz. Zaten bizim çocuklar da ekipmanlarını kurmaya da başladılar. Artık ufak ufak hazırlanacağız. Her aşaması da sizler için kayıt altına alacak. Daha sonra görüşmek üzere. Bizden şimdilik bu kadar. Ömer Hocam nereye gidiyoruz ya?
Asker Taşı dalış bölgesine gidiyoruz.
Asker Taşı'na mı götüreceksin bizi?
Evet.
Ben bir girişi yaptım. Dur şöyle güneş geliyor. Heh. Hadi briefingi ver de artık gidelim.
Tamam.
Galatasaraylı çekil önümden. Mahmut hazırladın mı ekipmanları?
Hazırladım hocam, hazırız.
Bünyamin seninki nerede?
Hazır. Burada.
Furkan?
Hazırladın abi.
Benimki de hazır.
Benimki nerede o zaman?
Arkada.
<laughs> Bünyamin benim ekipman nerede?
<laughs>
Benim ekipmanımı getir hadi.
Getireyim hemen.
Bak hocam briefing verecek, bizi bekliyor. Evet hocam dinliyoruz.
Şimdi gideceğimiz dalış bölgesi Asker Taşı. Buraların güzel bir yeri. Böyle bir fay hattı geçiyor oradan. Fay hattının üzerinde bir oluşmuş su altı adası gibi bir yer. Üst tarafları 14-15 metre. Şamandırımızı hazırladık. Bir line çekeceğiz. Etrafında sizin gezeceğiniz dalış bölgesi başlıyor olacak. Derken ilk önce o kayayı bul. Aşağı indiğinizde sarmaşıklar olacak. Büyük sinekler oluyor. Bilmiyorum. Umarım karşılaşırsınız.
Bir de kuyu var. Saklı bir kuyu.
Aynen.
Belki kuyu buluruz.
Kuyuyu bulursanız belki.
<laughs>
<laughs> Etrafı 33-34 metreler kumluk ve kayaları geziyor olacak. Sportif dalış limitlerine tamamen uyuyoruz. Umarım güzel bir dalış geçirirsiniz.
Umarım.
Umarım.
Hep duydunuz, hiç gidememiştiniz değil mi?
Evet.
<laughs>
Bugüne nasip o.
Darısı bugüneymiş.
Yalnız sadece arada bir şey söyleyeceğim. Sibel, seni seviyoruz ama yapacak bir şey yok tatlım.
Evet.
Sen çalış be. <laughs> Biz de almaya
Şayan,
Beyaz yakalılık zor.
gidiyoruz. <laughs>
Şayan, Şayan bir gün daha bekleyecek yine.
<laughs>
Bir gün daha.
Hadi hazırlanın o zaman, bota geçelim, bota devam edelim.
Hadi.
Action zamanı.
Hadi gidiyoruz. Böyle çok boş boş da çekme tabii de.
<laughs> Boş ben miyim burada?
Giyiniyordu ama.
<laughs> Kırıldım.
Bizim kameraman dandik, hiç konuşmuyor ya. Almış eline kamerayı. Sadece çekiyor.
Ben star siz olun istedim. Ben konuşursam ortalık yıkılır diye düşündüm.
Bak sen. Ekibe bak, ekibe bak.
Ateş ediyor.
Hazır mıyız kaptan? Gidiyor muyuz?
Kalkışa geçiyoruz. Hedef asker taşı.
Bütün teknolojik şeyleri kullanıp kaptanın tecrübesiyle tekte buldu adam. Hadi gidelim o zaman. Bünyamin hazır mısın?
Her zaman.
Mahmut?
Çok hazırım.
Çok hazırım. <laughs> Bu ne arkadaş? Teknolojinin bütün imkanlarını kullanıyoruz.
Böyle yapmamız gerekiyor.
Yukarıda bir gözcümüz var artık.
Ne dedik? Denizde, havada ve karada.
Evet.
Sırada uzay var, uzay diyorum, uzaya gideceğiz diye.
<laughs> Uyduyu ne zaman atıyoruz kaptan?
Uyduya gerek yok.
<laughs>
Biz kendimiz gideceğiz.
Tüm hazırlıklarımız artık tamam ve su ile buluşuyoruz. Son kontrollerin ardından liderimizden gelen komut ile birlikte dalışımıza başlıyoruz. Asker taşı gözlerimizin önünde. Bu dalış bölgesi Uzunkum plajının açıklarında ve gemi batığına oldukça yakın konumda. Furkan görmüş olduğu canlının yerini bize işaret ederek bizi uyarıyor. Yanına yaklaştığımda denizlerin minik ve renkli canlıları deniz tavşanları ile karşılaşıyorum. Bu esnada Furkan farklı bir yeri daha işaret ediyor. Buradaki deniz tavşanının konumu daha iyi olduğu için onu görüntülemeyi tercih ediyorum. Deniz tavşanları sadece birkaç santim büyüklüğünde canlılardır. Çıplak göz ile detaylarını ayırt edebilmek gerçekten zor. Siz daha önce bu canlıyı görmüş müydünüz? Asker taşının dip yapısı diğer bölgelere göre oldukça farklı. Farklı türlerde deniz yosunları ile kaplanmış durumda. Bu deniz süngeri tabağa benzerliğiyle oldukça dikkatimi çekiyor. Hemen yan tarafında bu kez oldukça büyük bir çapa ile karşılaşıyoruz.
Furkan yine büyük bir heyecan ile bizi çağırıyor ve gördüğü canlının yerini bize net şekilde gösteriyor. Heyecanının sebebini yanına yaklaştığımda daha net anlıyorum. İbrice Limanı'nda mürenler ile oldukça nadir karşılaşıyoruz. Bu müren de büyük ihtimalle ilk kez gördüğü dalıcıları ürkek gözleriyle izleyerek ne olduğumuzu anlamaya çalışıyor. Asker taşının tepesi yaklaşık 15 metrelerde başlıyor ve oldukça büyük bir alan. Biz de elimizden geldiğince keşfetmeye gayret ediyoruz. Adını bilmediğim bu deniz bitkisinin üzerinde çiçek benzeri oluşumlar ile ilk kez karşılaşıyorum. Bu bölgeden aynı zamanda fay hattı da geçmekte. Bu sebeple birçok yarık ve kanal fark ediyorum. Aynı zamanda detaylı inceleme şansı bulamadığım duvarlar da mevcut. Papaz balıkları bu bölgede de görsel şölen oluşturuyorlar. Furkan yine bir şeyler fark ediyor. Heyecanı her halinden belli. İşaret ettiği bölgeye yaklaşıyorum. Bu kez dev bir mığrı balığı bizi karşılıyor. Mığrı balığını görüntülemeye çalışırken bizden hızla uzaklaşmaya çalışan bir müren daha fark ediyorum. Bir süre aradıktan sonra harika renkleri sayesinde onu fark ediyorum. Kayaların arasına o kadar dolanmış ki başını bulmak oldukça zor oluyor. İşte ürkek mürenimiz ortaya çıkıyor. Asker taşında bakacak, araştıracak o kadar çok yer var ki burayı tam manasıyla keşfedebilmek için onlarca dalış yapmamız gerekli. Bir deniz tavşanı daha fark ediyorum. Sadece tırnağınız büyüklüğünde olan bu canlı farklı türleriyle İbrice Limanı'nın her bölgesinde bulunmakta. Liderimiz havalarımızı kontrol ediyor ve dalışımıza devam ediyoruz. Geri dönüş yolunda daha yukarıdan görüntüler alarak biraz da olsa bölgenin genel yapısını görmenizi istiyorum.
Liderimizin yaptığı bu işaretler emniyet beklemesi vaktinin geldiğini anlatıyor. Emniyet beklememizi de yaparak su yüzeyiyle buluşuyoruz. İlk iş olarak her şeyin yolunda olduğunu Ömer'e işaret ediyoruz.
Süperiz. Süperiz.
Nasıldı dalış gençler?
Çok iyiydi.
<laughs> El sallayın bir daha hatıra kalsın bize, hadi bakalım.
Veysel?
Gençler Birliği.
<laughs>
Süper. Vurgun yedi.
Sen keyifli misin? İşte Mahmut, Ömer. Şöyle bir aynı kaleye girelim. Evet.
Bünyamin aşağıda kaldı. Sen oradan kat.
Bünyamin sen de orada el salla oğlum.
Ben kalayım burada.
<laughs> Sen de orada el salla. Hadi tamam. Gel. Bence böyle daha iyi oldu. Fok balığı karaya vurdu. Siz ne yapıyorsunuz ya?
Şamandıra topluyoruz.
Şamandıraları topluyoruz.
Her şey öyle gözüktüğü gibi güzel değil.
Oğlum babaannem de bana şey yaptırırdı öyle. İp açtırırdı. Sizinki de o hesaba dönmüş. Çok yakışmış Mahmut sana.
Yavaş yavaş. Aa hocam.
Dalışın arka planı. O çocuk var ya. Şimdi giderken yapalım Ömer abi. Drone'u da aldık zaten.
Drone'la mı yapalım? Drone'la yapamayız.
Yaparız ya. Niye yapamayalım?